Evet sevgili dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda yirmi bir Ağustos gününde genelin hayrına, kollektifin hayrına bir kahve falı kapattım ve sizin için bakımlarımı gerçekleştireceğim. Hazırsanız ben niyetlerimi tuttum, siz de niyetlerinizi tutun, size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Bu arada videoyu günün hangi saatinde izliyor olursanız olun, şimdiden günaydın, iyi günler ve iyi geceler dedikten sonra haydi başlayalım. Şöyle fincanınızı size de göstereyim. Daha sonra ilk dikkatimi çeken sembolü yorumlayarak başlayacağım derken burada fark ettiğim bir aa, yavaşlama enerjisi var. Yani izleyenlerim arasında kadın ya da erkek fark etmiyor. Hangi yaştan olursa olsun, hangi meslek grubunda olursa olsun aa, bir varoluş krizi var burada. Yani önünüzde iki tane seçenek var sevgili izleyenler ve hani aa, tamamıyla hangisini seçsem, yani X'i mi seçsem, Y'yi mi seçsem, A'yı mı seçsem, B'yi mi seçsem şeklinde bir ikilemde kaldığınızı görüyorum. Hani dengeyi mi bulsam yoksa huzursuzluğumu seçsem ya da sabit olmama durumunu seçsem şeklinde bir ikilemde kaldığınızı görüyorum burada ve bir hayatınızda bir tane büyük, devasa bir engel var. Yani birazcık kaotik, birazcık karmaşa enerjileri var burada. Ve hani telveleriniz diyor ki net bir şekilde, açık bir şekilde karar vermek için biraz yavaşlamalı, sakinleşmeli ve olayları, durumları, insanları sakin kafayla bir değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor aslında. Yani günün sonunda aslında gün bittiğinde kendinizle baş başa kaldığınızda bir muhasebe yapıyorsunuz. Hani buna varoluş krizi diyorum aslında ama hani ee, çok ilginç enerjiler geliyor aslında. Biraz böyle bir detoks, yani ee, nasıl desem, rahatlama enerjileri var. Yani bir şeylerden bir sıkılmışlık. Dediğim gibi hayattan sıkılmışlık, insanlardan sıkılmışlık, hatta deneyimleriniz, hatta yaşadığınız hayat bile keyif vermiyor olabilir aslında bu dönemde sizin için. Ve rahatlamanız için hani bir ekstra madde tüketimine işaret ediyor. Hani bu dönemde içiyorsanız eğer bilemiyorum ama tütün ya da kullanıyorsanız alkol gibi bağımlılık yapıcı, beyni uyuşturan, beynin dopamin algısını bozan maddelerin tüketiminin biraz artacağını bu dönemde söyleyebilirim. Çünkü yani e, temenniyi sadece orada buluyorsunuz. Beyninizi, zihninizi, bedeninizi daha doğrusu sadece o şekilde rahatlatabiliyorsunuz. Yani şimdiye kadar bulabildiğiniz En iyi yol o gibi görünüyor ama çok da sağlıklı değil. Hani biraz hormonal değişikliğe de işaret ediyor aslında. Burada yukarı aşağı, ileri geri, yani özellikle kadın izleyicilerim varsa, yani burada özellikle kadınsal anlamda hastalıklarınız varsa, kadınsı bir hastalığınız varsa buna dikkat etmeniz gerekiyor ve bu tüketim alışkanlıklarınızı tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Hani bu kadınsı hastalıklarınıza biraz daha hani tuz biber ekebilir. Yani burada çünkü a, kayıp bir puzzle'ın parçasını arıyorsunuz. Hani bir şeyleri birleştirmeye çalışıyorsunuz. Bir şeylerle uyumlanmaya çalışıyorsunuz. Hayatınızı anlamlandırmaya çalışıyorsunuz. Ama aradığınız yerle aradığınız şey aynı değil. Yani o topraklarda yetişmiyor. Ve burada diyor ki aslında size bir fırsat sunulacak. Yani hiç beklemediğiniz bir anda, özellikle iş yerinizde size bir hani rotasyona gittik ya da değişiklik olsun diye, atıyorum işte çağrı merkezinde çalışıyorsunuz. Sen temsilciydin, hadi gel seni biraz yönetime çekelim. Hani bir hava değişikliği olsun şeklinde bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Hani böyle mucizevi bir şekilde sizi şoka da uğratacak. Burada hani <laughs> şok olmuş, böyle şaşkınlıktan böyle bembeyaz olmuş bir yüz var. Ve diyor ki aslında bu yönlendirmeyle ait olduğunuz yeri, yetişeceğiniz, serpileceğiniz, büyüyeceğiniz toprakları doğru çekiliyorsunuz aslında. Hani etrafınızda gittiğiniz yerde size son derece sadık, sizi destekleyici enerjilerde olan insanlar var. İnsanların omuzlarında yükseliyorsunuz. Hani burada bir inatlaşma yok da hani her ne kadar varoluşsal bir kriz var desem de sanki inatlaşmayı bırakıp da akışa teslim oluyorsunuz burada. Hani muhtemelen bunu içten içe hissediyor olabilirsiniz. Hani bir şeyler olacak, bir değişikliğin arifesindeyim. Hayatımda bir şeylerin değişmesi lazım. Hayatımı yoluna koymam lazım. Deneyimlerim ya da şimdiye kadar yaşadıklarım, şu an içinde bulunduğum mevcut durumun hani benim için olumlu olup olmadığını anlamam için, umutlu olmam için bana herhangi bir şekilde değerli bir veri sağlamıyor. Değerli bir dayanak noktası göstermiyor. Ve hayatınızda bir zirve noktası yaşamışsınız. Tekrar o zirve noktaya ulaşmak için çabalıyorsunuz aslında. Ama yanlış yerde arıyorsunuz diyor.
Sizi destekleyen insanlar şu an aile ortamında, iş yerinde, okulda, belki partnerinizle sizi destekleyen enerjiler olmayabilir. Varoluşsal krizin sebebi de bu. Kendinizi bulunduğunuz hiçbir yere ait hissetmiyorsunuz. Yaptığınız iş, yaptığınız iş, özür dilerim, size göre değil. Bulunduğunuz ortam size göre değil. Uğraştığınız insanlar size göre değil. Yani kafanızda net bir resim var, net bir hedef var ve hayata dair koruduğunuz tek umut bu aslında. Hani bir gün şöyle söyleyeyim. Hani hayatı devam etmek için bizi yataktan kaldıran şey, Japonların ikigai dedikleri şey. Hani her hayalimizin gerçekleşmesine gerek yok. Hani bizi yataktan kaldıran, bizi motive eden, her sabah dokuz beş gittiğimiz işimize ya da hayatı yaşamaya devam ettiren en basit motivasyon kaynağı bizim için aslında hayata devam etmemizi sağlayan temel yapı taşı oluyor. Ve siz bunu keşfetmiş gibi görünüyorsunuz ve burada M harfli birisi var. M harfi aslında şöyle, burada bir hani size kalkan olacak kartal gibi güçlü bir insan var. Adında ya da soyadında M harfi olabilir bu kişinin. Hani sizin içinde bulunduğunuz bu, bu huzursuzluk, bu kaos, bu stabil olmayan enerjiden, dengesizlik durumundan çıkmanıza yardım edecek birisi var. Hani hayattaki amacınıza, hayatınızın odak noktasını neye vermeniz gerektiğine dair sizi yönlendirecek bir rehber hayatınıza geliyor. Ve bu arada hani e, genellikle diş sembolü kahve falında ya da rüyalarda bile aslında çok da olumlu yorumlanmaz geleneksel açıdan ama bilimsel olarak düşünürsek diş sembolü aslında o kadar da kötü değildir. Şimdi şöyle bir şey var. Hani hep olumlu şeyler söylüyorum, motive edici şeyler söylüyorum, farkındayım. Hani fallarda hani insanlar zaten hayat zaten yeterince karanlık, zaten kaotik. İyi şeyler duymak için beni izliyorsunuz, beni dinliyorsunuz. Bunun farkındayım. Kötü şeyler gördüğümde hani iyi ya da kötü söylemeye çalışıyorum ama genellikle hani insanları motive edici olmak gerekiyor dediğim gibi. Ama burada özellikle dişiyle alakalı problem yaşayan izleyicilerim varsa, bana kalırsa yakın zamanda üç ya da sekizli vadelerde yani böyle bir problem yaşarsanız bunu yabana atmayın. Aman bana bir şey olmaz demeyin. İşte ben çelik gibiyim, ben bana kurşun işlemez demeyin. Check-up'larınızı, kontrollerinizi yaptırın. Burada yakın zamanda bir hastane ziyareti var. Yani bana bir şey olmaz demeyin gerçekten. Yani doğaya karşı, hastalığa karşı delikanlılık maalesef işlemiyor.
Yani bunu daha önce birçok insan denedi. En bariz örneği Hitler. Doğaya meydan okumaya çalıştı ama başaramadı. Yani dişinizle alakalı problem yaşıyorsanız ya da yaşayacaksanız ya da yaşamışsanız geçmişte bunu ertelemeyin. Mümkün mertebe en kısa sürede doktor ziyaretinizi aksatmayın. Dedikten sonra bakalım tabak altını sizler için neler söyleyecek. Evet, şöyle göstereyim size de. Burada aa, şunu söylemek istiyorum. Bir şeylere bir ifşa etme, gizli saklı olan bir şeyi açığa çıkarma enerjisi var ve adında ya da soyadında S harfi olan birisinin gizlediği bir şeyi iki kişinin yardımıyla açığa çıkarabilirsiniz. Hani Harry Potter ve Sırlar Odası izleyenler belki bilir. Orada Harry ve Ron hani Sırlar Odası'na iniyorlardı. Bir sürü anahtar vardı. Aa, Harry çatal dili konuşup kapıyı açıyordu hatta. Hani burada da böyle bir şey var. Hani şu şekilde de yorumlamak mümkün aslında. Çıkış noktanıza dair sonsuz aslında anahtar var. Sonsuz çıkış yolu var. Ve siz hangisini seçeceğinizi bilemiyor gibisiniz. Yolunuzu kaybetmiş gibisiniz. Yolunuzu bulmak için de çözüme ulaşmak için ilginç bir yöntem deneyeceksiniz. Hani dolunay gecesi yaklaşıyor demiştim ya. Aslında sembolizmde bu şu demek. Sorunun çözümünü hani bir anda hiç beklemediğiniz anda, hatta üzerinde çalışmayı bıraktığınız anda çözebilirsiniz. Hani zihnimiz bazen bu şekilde çalışabiliyor. Biz uyurken bile aslında çalışmaya, hatta ölene kadar çalışmaya devam eden bir organımız. Ve siz hayatınızdaki problemleri, varoluş krizi her neyse bunun çözümünü çalışmayı bıraktıktan sonra bulacaksınız ya da keşfedeceksiniz ya da size gösterilecek. Yani şu an belki bulunduğunuz mevcut işinizde hani problem yaşıyorsunuz, çalışma arkadaşınız iyi değil, maaşınızı beğenmiyorsunuz ya da evinize çok uzak. Bir anda siz düşünmeyi bıraktığınız anda şak çözüm karşınıza geliyor. Ya da partnerinizle probleminiz var, iletişim problemi mi var ya da aranızdaki sorunları halledemiyor musunuz? Siz onunla görüşmeyi bıraktıktan sonra hadi biraz ara verelim mi acaba dedikten sonra çözüm pat diye karşınıza geliyor. Burada bir de a, duygularınızın hayatınızı kontrol etmesine biraz izin vermiyor gibisiniz ya da bunu öğreneceksiniz zor yoldan galiba. Çünkü şöyle söyleyeyim, anksiyete yok. Yani karar mekanizmanızda korkular, duygular, kaygılar yok. Burada son derece mantıklı davranacağınızı görüyorum. Özellikle önümüzdeki süreçte. Ve gizli olanın arkasındaki anlamları çözmeye başlayacaksınız. Sırlar Odası metaforunu kullanmamın sebebi oydu aslında. Ve bunu hani biraz isteyerek değil de tamamen doğal, natural yollardan bulacaksınız. Hani buna sürükleneceksiniz.
Ama yaptığımız hiçbir şey boşuna değil. Hani bunun daha önce yaşadığınız şeyler, öğrendiğiniz bilgi birikiminiz, tanıştığınız insanlar, kurduğunuz bağlantılar, belki aileniz, belki arkadaşınız. Yaşadığınız her neyse size bu süreçte destek oluyor aslında. Hani iyi ya da kötü anlamda hiçbir şey boşuna gitmez. Yani insan zaten çabaladığı, uğruna emek verdiği şeyin boşa gittiğini düşündüğü anda ona dair hani yeni bir aydınlanma, yeni bir buluş, yeni bir icat, yeni, kendine dair yeni bir şey keşfetme anı yaşar. Hani tarihteki bütün aslında ünlü politikacılar, bilim adamları hiçbirinin hani isim yapmasının sebebi tesadüf değil. Onları onlar yapan şey, onları hani bilinir, tanınır kılan şey aslında yaşadıkları şeyler ve sorun çözme yetenekleri. Yani en basitinden Atatürk örnek vereceğim. Sistemde bir sürü insan var, bir sürü binbaşı vardı. Enver Paşa vardı en basitinden ama Atatürk sivrildi. Çünkü onu, on, o yapan şeyler yaşadı. Onu o yapan o benzersiz süreçlerden geçti. Ya da Einstein neden görecelilik kuramını buldu? Ya da Isaac Newton. Yani dünyanın her yerinde elma ağaçları var. Herkesin kafasına düşüyor. Dünyanın her yerinde. Şu an ben konuşurken bile belki milyonlarca elma yeryüzüne düşüyor. Ama neden Isaac Newton buldu? Uğruna çaba harcanmayan, emek verilmeyen şey üzerine aydınlanma yaşayamazsınız sevgili dostlar. Burada siz bu aydınlanmayı yaşayacaksınız. Evet, sizin niyetinizi kapattığım kahve falı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım harika, sağlıklı, huzurlu, mutlu, sevdiklerinizle güzel bir gün geçirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Olur da görüşemezsek şimdiden günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.